Bismillahirrahmanirrahim. Merhabalar benim güzel sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız inşallah iyisinizdir. Allah'ım hepimize iyilikler versin inşallah. Kimseye dertler verip de dermanlar aratmasın. Beni soracak olursanız arkadaşlar çok şükür iyiyim elhamdülillah. Bugün günlerden cuma, ama cuma diyorum, cumartesi.
Pazar günü günlerde.
Sabahleyin kalktık bir kahvaltı yaptık arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptıktan sonra da bir Volkan'la konuştum. Ondan sonra kaynanayla konuştuk. Evlerimizi, barklarımızı temizledik. Biraz sonra misafir gelecek. Maniş halam aradı. Ayşe dedi sen dedi iyi kısır yapan dedi. Gel de bir kısır yap da yiyelim dedi. Hacer, Özlem onlar gelecek. Şu bazlamaları da akşam poşetleyip dolaba atacaktım arkadaşlar. Akşam da dünürlerim geldi. Onlarla beraber oturduk, sohbet ettik, çay içtik diyen hesabı. Bir daha elim değmez. Şöyle üstümü başımı değiştirdim. Bunları poşetleyeyim, dolabıma atayım. Havalar sıcak gidiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ya da ise püflenir. Geçenkinde böyle üç dört tane püflendiydi. Bayağı acıdım. Ben hiçbir şeyimi telef etmek istemem arkadaşlar. Telef kullanmam. Melisa'nın yaptığı böreğe bakın hele arkadaşlar. Yemedi de burada kalmış. Bunu poşete koymayayım, şurada dursun.
Kim yaptı?
Melisa dün börek yaptı. <laughs> Sen uyuyordun.
İyi.
Anne.
Bazlamalarımız da pamuk gibi olmuş. Ayhan'a da şu böreği yersen ye.
Hani.
Hadi git de bir elini yüzünü ayağını yıka da şu uykun açılsın. Yani uykulu uykulu dolanıp duruyorsun ortada. Bazlamalarımızın iki üçü, iki üçü şey yapmış. Ne diyeyim sizlere, yanmış. Onlar da yumurtayla kızartayım. Güzel olur. O kadar çok yanık değil de.
İşlemedim demeye oldu.
Yani kim pişirdi? Sen de pişirdin. Sen hosur hosur uyku çekerken ben bazlama yapıyordum. Seni kaldırmaya kıyamadım. Aksaray'dan gel.
Bir kadın varmış.
Ha?
Tek başına bazlama yapıyormuş.
İyi.
Kızı da içeride telefondan oynuyormuş. O hesaba mı döndü?
<laughs> Senin kimi demek istediğini kastettim herhalde.
Evet.
Mediş, telefon mu çalıyor?
Şu tarafta. Dokundu.
Bugün aslında arkadaşlar sabahleyin kalktım. Şu mutfağın halısıyla e, şu odamın halısı vardı. Onu yıkamayı düşünüyordum. Kafamca öyle plan kuruyordum.
Gayrı güneşler geldi. İyi.
<laughs> Kahvaltıyı yaptıktan sonra dedim iki halıyı yıkayayım dedim.
Geri de maşallah telefonu açınca kalsın da dedim, sonra yıkayayım dedim. O stiller de kaldı arkadaşlar. Stiller de dik, şey demedim, dikemedim. İkindinden gideyim de ikindinden dikivereyim. Aşağı hiç inmedim inanın. Akşam suladıydım, öylece kaldı. Dün de bir yorulmuşsun, bir yorulmuşsun. Mediş, yalnız bazlama itmedi vallahi insanı yoruyor.
Melisa vardı ya.
Ayağımın altı ağrımış. Melisa vardı da Melisa idi mi o çocuk? Şöyle şöyle diye gösteriyorum arkadaşlar da. Daha ne bilsin o.
Eder eder. Ben Melisa'nın yaşında pişiriyordum.
Ben ee,
Vallahi. Ben yaşıma gittikçe senin yanına gelirdim. Ben özenirdim. Melisa da öyle bir şey yok. Çıkıyor dışarı oynuyor.
oynasın. Bazlamalarda iliyenin içinde pamuk gibi olmuş ana. Hepsini şeye koymayın. Dolaba kaldır, kaldırmayın. Şunlar şurada dursun. Şunu da çıkarayım. Mediş bir poşet daha ver hele. Ey. Ha? Şöyle üç poşet bazlamamız oldu canlarım. Ayhan Azat kalk şu elini yüzünü bir yıka paşam. Tosun paşam, tosun paşam. Ses geliyor herhalde, misafirler geldi. Ben bir kalkayım. Bugün de var ya bir sıcak var ama rüzgar da esiyor. Bunaltıcı bir hava yok.
Yanan lamba bu mu? O kadar mı yanıyor?
He. He. Arkadaşlar biz mutfağa geçtik. Yağlığımıza bir yağ çekeyim. Eteğimi çıkardım arkadaşlar. Şöyle rahat bir şey giyeyim diye şalvarımı giydim geri. Evde şalvar iyi oluyor. Rahat hareket ediyor insan.
Maşallah soğan nasıl büyümüş maşallah.
Hmm.
Anşama yoluyum da dedi.
<laughs>
Akıllı anşama dedi, bu kısır yapsın dedi.
O benim kısırımı sever ya.
Senin her işini sever.
Ya.
Vallahi sana nazı geçer. Dövüşürler, kavuşurlar.
Kahvaltı yapıyordum. Telefon açtı arkadaşlar. Soğan getireyim dedi, bu kısır yap dedim. Benim de var da bahçede.
He. Ne bileyim aklına nereden geldi? Alnını götürüyorduk Ayşe'yi bara dedi.
Ee. <laughs>
Vallahi akıllı adamı gördü senin biraz. Arkadaşlar odamızın biri yapılacağı da altına parke, üstüne de asma tavan. Ben e, Aksaray'daki eşyalarımı buraya getireceğim. Beyaz eşyamı, yatak odamı. <coughs> Biraz evi küçülteceğim yani. O yüzden dedim orayı yaptıralım da dedim.
Ben kendim, kendim yaptırıyorum. Kendime özel bir oda yapıyorum oraya yani. İstediğim gibi dolabımı, eşyamı, kıyafetlerimi, televizyonumu, çamdan ağacım neyim vardı ışıltılı. Onu neyim getireceğim. Oraya kendime bir oda, bir oda yapacağım kendime.
Buraya mı getireceğim?
Bir süreliğine bir yazın iki ay, üç ay bir çalışmamayı düşünüyorum işte. Ve
Medine'm de kek yap dedi arkadaşlar. Bakın hele nasıl kabarmış.
veya da gelip de yapabilirim.
Çaydan sonra.
Şunları yıkayalım da.
Melisa'yı da babaannesine gönderdim geri arkadaşlar. Bendeki marul vardı da kendinden geçmiş. Hadi git de dedim. Babaannenden marul getir dedim Melisa'ya. Artık gitmiş. Melisa'ya demiş ki hadi kızım git de bahçeden yol demiş. Melisa gitmiş tek bir tecik şeyi getirmiş marul. Hani nerede o marul? Bilelim.
Allah helal olsun. Allah'tan yarım getirdiyse hiç getirmeyeceğim.
<laughs>
Ne bilsin?
Gitmiş bir tecik marul yolmuş gelmiş küçüğünden. Geri kayınvalidem aradı. Vallahi diyor Melisa'ya söyledim diyor. Kızımcık çok yolda diyor. Ee, çok götür dedim diyor.
Ne bilsin?
Ben yolmadım diyor. Melisa yoldu diyor. Yanlış neye düşürüp ne etme diyor.
O da Hazar suçlandı. Bak hele bir tane.
Ne bak hele tek bir tecik marul verdi ne zannetme diyor. Kızın yoldu geldi diyor.
Aşırenge neydim on kere torunlarına bir tane ne gönderir mi?
Ne kız evvel konuda poşete doldurmuş vallahi. Kapat şunu.
Bu da yazdı mı? Bizim Medine arkadaş. Akşam uyardım dıp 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 gönderi. Toplu gönder şu mesajı diyor.
Ben de stilledim de daha benimkiler büyümedi. Evvel kun stillediydim ben de.
Hepsini mi soyayım ya?
Yeter o zaman kız sıran yeter o çok bile. Şu ikiyi de soy burada kalmasın.
Ha iyi net çıkıyor kız.
Benim telefonum iyi çeker.
Çekim gücü yüksek.
Aynen. Şu ne kız?
Burayı değil abi.
Özlem şu ne? Para buldum vallahi.
Ee,
Toprağın içinden para çıktı vallahi.
toprağın içi değil, balkondaydı annem poşetine beraber koymuş.
elli kuruş. Eskilerin elli kuruşu.
Evet beş kuruşumuz neyim vardı ya.
Abo.
Kağıt parayı ne bilin iyi?
Kim?
Eskiden bir kağıt paramız neyim vardı ya kız beş lira neyim nasıl değerliydi.
<laughs>
Çikolata almaya giderdim ben onunla sürekli. Rahmetli babam ne dedi yazık. Şurayı bir alalım da pisliğini ondan sonra yıkayayım Ayşe.
Benim soğanlar da yeşermiş, çıkmış. Nasıl iyi bahçem var iyi?
Hmm.
Nasıl iyi olmuş?
Evet.
Bura niye hep çamur oldu kız? Özlem şurayı sen temizle.
Gözünün önünde çamur diyor, bura niye çamur oldu diyor.
Şimdi nerede diyecekler gelen misafire iş gösteriyor diye.
Ben misafir miyim?
<laughs> Arkadaşlar biz var ya arkadaşık, doğma büyüme arkadaşık, hem hısımık yani ben bunlara gitsem aynı hareketi bu bana yapar, bu bana gelse aynı şeyi ben yaparım.
Ben misafir. Evet. Bizim misafir.
Hep beraber mesela kalkarız,
Biz beraber doğduk, büyüdük.
yaparız, giderik.
Eskiden, eskiden ben bunlarda yatardım arkadaşlar. Sabahla akşam Gelir beni Firdevs halam götürürdü. Pakla dövmeye neyim giderdik. Ot çöp temizlemeye giderdik. Akşamdan götürürdü beni. Sabahın erkenden de bir kahvaltı yapardık. Haydi tarlaya giderdik hep beraber.
Şunu da Melisa yaptı. Dünden belli belli ya arkadaşlar pudingli pasta.
İlk denemem başarılı diyordu.
Vallahi kendisi yapmış. Ben de aç kahvaltı yapıyordum, mutfağa girmiş de bana gösteriyor. Anne diyor bak hele diyor ben sana pudingli pasta yaptım diyor. İlk denemesini siz yiyeceksiniz.
Annem kafası açık çeşme koydu. Bez yok mu? Bir bez versene şuraya bir
Şunun altını bir kısayım. Sabahleyin hava iyiydi. Öğlenden sonra bozdu, rüzgar çıktı bir de. İki defelerde ne var ya Özlem?
Bol dedikodu var.
He.
He.
<laughs> Ne dedikodusu anlat bana.
Ayşe ben
Biraz da biz yapalım dedikodu.
dışarıya çıkmam. Cuma'dan gelirim eve girerim. Bugün de diyorum ya işte oraları yaptıracaktık arkadaşlar. Bu şunu aldım geldiydim. Eski yeni yorganlar neyim vardı? Ondan annemin kavgasını ettik. Ne yapacağım bunlar eskiden kaldı diyorum. Yo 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 atma. Onları iyileştirdim. Ev barkı temizledim. Bir kahve içtik. Buraya geldik vallahi. Saat zaten dokuza kadar yattım. Bir kahvaltı yaptık annemle karşılıklı. Ben mahallede kimsenin yanına gitmem, konuşmam.
İyi.
Dedikodularına, lafına, sözüne karışmam. Hele Aksaray'a gideli hiç kimseyi görmüyorum köyde vallahi. Kimseyle ilgilenmem.
En iyisi.
Ne yapacağım ama ben lafı sözü zaten sevmem ben arkadaşlar. Kimsenin lafını sözünü de etmem. Kimse, kimseye de kınamam.
Şuradan baharatlarını atayım.
Annem video var video.
Keklerimi şöyle kestim ben arkadaşlar. Kekim de mükemmel oldu maşallah.
Maşallah annem doyurdum bazlamayla.
Kim?
Maşallah.
Hı. Bugün kek kabarmalara doymamış.
Aynen çok kabarmış.
Vallahi.
İçi de iyi pişmiş yani hamur da
Ben yaptım öyle olur.
He, şöyle mısır e, patlattım.
kalmamış.
Ne de işte şöyle kısırımızı yaptı.
Ona bir şey demiyorum zaten. Gidin kaşık.
Alın başlıkları.
Çekiyor mu? Merhaba değerli takipçilerimiz. Ayşegül'ün kanalına, evine hoş geldiniz. Bugün şöyle kısır yapmış Ayşe Görümcem bizi davet etti. Gelin yiyelim diye kısır yemeye geldik.
Aman yavaş at da.
Benim kısır hiç aklımda da yoktu. Annem telefon açtı ya. Bir diyor kısır yap da yiyelim diyor.
Annem, annem sever kısırı.
İyi yazın kısır yapmış arkadaşlar. Kaymak gibi vallahi. Kısır, kek, mısır patlatması, çekirdek, pasta. Buyurun gelin yiyelim.
Kekin iyi kabarıyor. Ayşe var ya, kız iken de böyleydi.
Ya.
Her işi iyi olurdu. Kekin hala aynı, hiç bozulmadı.
Ayşe aradın kralı, kralı.
Annem yapmadı ki onu.
Şeker Medine yaptı.
Ben yapıyorum.
Bunun yaptığı kek de aynı benimki gibi oluyor.
Mecbur sana çekecek, kime çekecek?
Vallahi aynı benimki gibi.
Nasıl kabarmış maşallah.
Nazar ettirirsiniz sonra. Nazara geldi mi kabarmıyor.
Anam esnaf bir ara öyle
Kabarıyor, çakılıyor ondan sonra.
Çokuyor.
oluyordu.
Çokuyor.
Şöyle kabarırdı kabarırdı çöküverirdi, geri iniverirdi.
Ee, o nazara hiç gelmiyor.
Bir kinikirdim ona da. Arkadaşlar bir ara nazar ettiler keke, böyle kabarırdı kabarırdı kabarırdı. Tam fırından çıkaracak zaman var ya, kek şöyle çöküverirdi geri. Ona da bir kinikirdim malzemede telef oldu diye.
Hamur olurdu.
Silkemiyor.
Şimdi nasıl olmuş vallahi. Kaymak gibi.
Çayınızı katayım mı sonra mı katayım?
Kat kat da içelim Ayşe.
Kaynayacağım diye altında şey de kalmamış su.
Kapat dedim de sen duymadın ki.
Kalkın bir daha, bir daha kaynasın.
Altına kısaydım.
Kıstım. Bu sefer mısırı patlatamadım ne diş ben.
Zor patladı.
Hı.
Sen mısır patladı mı ya?
Vallahi zorla patlattım mısırı.
Gayrı senin iş bitmiş demek ki.
<laughs>
Her işi Medine yaptı.
Anne güzel olmuş ama.
Ne? İyi oğlum, afiyet olsun.
Daha bunda iş biter kız, bunda iş bitmez daha.
Hı.
Vallahi.
Yeni başladı daha.
Emrah'ın dükkanında mısır getirmiş şöyle kartonundan.
Ne mısırı?
Patlak mısırı ya. Bundan.
Mısırdan yani.
Hazır patlamış mısır mı?
Yok kız şundan patlamış. Mısır mısır.
Ha, paket diyor, paket.
Hmm.
Paket.
Stilde getirmişmiş, gördün mü?
Görmedim.
En iyi patlayan misir Bim'in misiri. Çok güzel patlıyor.
Buna bana da sadece fırını doldurdun ha geldim.
Ha sen bunu ye o zaman. Bir. Sen yeşillik mi severdin?
Heh.
Bilemedik ha, cahilliğimize bir.
<laughs>
Cahildim, kandım.
Bahçeye bekledin mi inşallah?
Ne bekle?
Kaç gündür stildeki dike hastaladık.
Ya.
Vallahi.
Ama karıklar da iyi olmuş. Nasıl güzel olmuş sırasının üstüne.
Ha, karıkları yiyeni Mustafa yaptı.
İyi.
Sabahına neceni ben yaptım arkadaşlar da birini kalktım
Dökmedim, dökmedim de.
Herkesin eli diyor, Ali Rüstem'in, Mustafa'nın.
saat. Saat sekizde kalktım, karı yaptım.
Bu sene ben hamileyim diye eniştem gitmiş vallahi biber karıklarını hep yapmış.
Üstüne dokunma.
Aynen.
Zorlanmasın diye.
Çay içtik, arkasına hemen geçti, yaptı karıkları.
Ondan sonra bir patates şey, çay koydum. Bir biber kızarttım. Hacer gelene kadar ben de karı yaptım.
Yedi yirmi kaça kalkmış da kahvaltı hazırlıyor. Beni de uyandırıyor, Hacer'i çağırıyor. Geri yatıverdim. O saatte ne yiyeyim ben?
Sabahına bir su ben süt içtim bir dört bardak su bardağıyla.
Sabahına.
Ee,
Daha o saatte duran bile işe gitmediydi.
bir bardak daha bir bardak yarım bardağına yedim.
Hı.
O kalkana kadar acıkırım ben.
Yedi elli geçe çıkıyor.
Yedide insanın canı bile istemez.
Hiç.
Dokuz buçuğa kadar yattım, tam ablamı arayacaktım. O bana
Şimdi kahvaltı saati dokuz buçuk ona doğru.
ses atmış. Niye yemiyorsun?
Yiyeceğim.
Kahvaltıyı biz geç yaptık ya, hiç canım istemiyor.
<laughs> Ben de duranla yapamam.
Anlıyorum.
Bugün de Özlem koy dedi ya. Bir uyandım mesaj atayım dedim. Kahvaltıyı daha yapmadılar.
Hem sana arayacaktım. Ses geldi baktım.
Ayhan, bir kaşık getir annem. He, yemek kaşığı.
Kaşık var burada.
Aldım çatalı dayı.
Al çayınızı.
Çok kibarsınız.
Hı?
Çok kibarsınız diyorum.
Hı.
Atandan yiyemem kız.
Ağacını yakayım dedim tarlanın, yine yakmayayım dedim. Bu kadar kıyamıyorum. Hep ektim gibi.
Anam kapımı mı niye etmeyeceğim?
Bir salma da kabak ektim.
Utandı, utandı.
İyi de aşağı.
Üç salma biber ektik.
Bıktım bıktım.
Gayrı moral ağrıyor, moral annemin morali.
Üç salma. Daha ayrı bir salma da şey ekecek süs biberi.
Gayrı kilo almış.
Bıktım vallahi arkadaşlar iyice bıktım.
İki salma domates stili ektik.
Geçerken.
Dikkat ettikçe alıyor adam bir de.
İnsanın esnafa gına geliyor stilden.
İnsan ettikçe.
Ben üç dört gündür stilden
Ee,
Koşma gayrı vallahi.
uğraşıyorum.
Vallahi altı yüz milyona ben aldım, üstte üç yüze bağlı.
Ben kopyalıyım bu köpek.
Bak bugün ikindinden yine dikeceğim aşağıda
Benim de köpek değil.
Yarın yine alacağım
var.
Omuzlarım gelişiyor.
pazartesi günü altı dört beş yüz milyonluk.
Omuzlarım
Aynen.
Gitmedi.
stil dikmeye gidiyorum.
Sizin de omzum yok.
Sabahleyin Tülay yenge diyor ki nereye gidiyorsun dedi. Stil dikmeye dedim. Dün de gittin ya diyor. Bizim stil işi bitmedi ki daha dedim.
Jalapeno kaldı benim de. Bir ondan dikeceğim.
Vallahi.
He kız, bak hele onun stilinden de alsaydık.
Ne kaldı?
Jalapeno.
Jelapon, jelapon, jelapon.
O ne yok?
Balık biber oluyor ya jalapeno.
Ayrıca var ya.
Onu ben bilmem, onu sen kendin al.
Süs şu kadar şu kadar oluyor da zehir gibi oluyor ya.
Şekeri. Şekeri bir hele bacı ben anlamam.
Jelap, jelapon.
Bar, bahçe işinden hiç hoşlanmam.
Ne işinden hoşlanıyorsun?
Bana yemek yap desinler, çay yap, evi temizle.
Aman ondan iki kilo alsan kaç kavanoz şey oluyor turşu.
Ben bahçe kadını değilim, şaka kadınıyım ben.
Yarın o artımlı oluyor. Bir kökte ne kadar oluyor?
Hı.
Ondan al da ondan sinirlerim, ben onu
Vallahi.
O zaman
bilmem.
Ben geçen sene az almış, çekmişim, dikmiştim. Tek üç kok.
o zaman şu üstteki iki kara da üç kara da ondan ekelim.
Bu yanda da var daha.
Akşam hadi ye şunu.
Duvarın altında temizledim.
Medi şekerimizi bir alsın.
Daha ekilecek çok stil yeri var.
Duvarın altını temizledim, oralarını der.
Vallahi kaç gündür stil dike dike o sandım.
Bu sene biber asayım ben. Hep biber diktim. <laughs> Orada biber diktim.
<laughs> İyi.
Orada hep şey biber dikmişim, salçalık.
İyi ya işte.
Bir tane de ben diktim.
Salçanı yapan, kurutmaya yapan.
Esnaftan da var ya ben çok çok salça yapayım diye ektim onları diktim.
Vallahi bir sarma da ben diktim.
İyi ya işte boştan boşa para verip salça alana kadar.
Oraya ekiyorum bir tane salça ne yapamıyorum.
Yapamam orayı olmuyor.
Beş taşta salçam
Aynen.
Oranın biberi çabuk oluyor, çabuk geçiyor.
vardı. Salçası olmayanlara verdim, yedi gitti.
Aynen öyle.
Evet,
Salçayı.
Ayhan.
şuradan salçam var. O da bana yeter. Benim biberim salça gibi kızardı yemeğin yüzüne.
Vallahi bir de güzel şey olmuş, çay olmuş. Canım e, pek istemiyor. Sabahleyin kahvaltıyı geç yaptım ya.
Benim de canım çok bir şey istemiyorum. Mutsuzum bugün nedense.
Niye?
Kısır nasıl olmuş vallahi.
Çok halsizim, mutsuzum. Vallahi bugün niyeyse hiç şuralarım hep şey.
Medine ne diyor bak. Özlem abla önceden daha şeydi diyor. Ee, şöyle hayata bakış açısı çok eğlenceliydi, neşeliydi diyor.
Neşeliydi diyor. Bu sene canım istemiyor.
Ama diyor şimdi diyor çokmuş Özlem <laughs> diyor.
Doğru diyor.
Durgun diyor.
Vallahi çok durulmuş diyor. Niye duruldun? Bir derdin sıkıntın var yoksa.
Ben doğunca dünya durdu ya, duruldum.
Yo, bir derdim sıkıntım da yok da bu aralar çok uykum geliyor. Ondan sonra başım ağrıyor arkadaşlar. Sürekli başım ağrıyor. Onda göz tansiyonu çıktı bende.
Ya.
Vallahi hiç canım böyle bir şey istemiyor niyeyse.
Göz tansiyonu mu çıktı?
He.
O nasıl oluyormuş?
Gözleri şişiyor.
Kafam sürekli baş ağrısı göz tansiyonu gözüne vuruyor.
Şişiyor ondan.
Ha.
He. O anda sürekli uykum geliyor. İş yerinde de nerede serinlik bulursam kafamı oraya koyuyorum. Müdür bey de farkına varmış. Orada da aktifim ya mesela. Özlem Hanım bir sorunu sıkıntı mı var dedi. Çok durgun duruyor dedi. Vallahi canım hiçbir şey istemiyor hocam niyeyse dedim. İki gündür erken gönderiyor beni. Kafam çok ağrıyor. Bir sorunum da yok Allah'a çok şükür de.
Aman.
Hocaya gitti bir muşka neyine?
İşten çıkıyorum, eve gittim mi yatıyorum.
Benim de gözlemim.
Otur Ayhan. Ne gidip gidip geçiyor?
Ne diyeyim ha?
Hadi otur da ye.
Anne, bu tabağı çöpele doldurur mu?
Ne?
Neyse gayrı hayat,
Ha şunu bir de
Hadi.
Al.
Ha.
hayat enerjimi senin düğüne acık biriktireyim de depolayayım, yükleme yapayım.
Sen biraz kendine gel. O zaman.
He vallahi.
Sen bir tatile ne çık?
Abla şunu arıyor.
Gidiyorum tatile Antalya'ya abimin yanına.
Bir
Abim gelmeden gideceğim.
Volkan gel. Volkan gelseydi biz de gidecektik de gidemedik.
Hı?
Gelemiyor.
Bu bayram üç gün sonra geleceğim mesela.
Yok. Mersin'e niye bunu şöyle yakın yerlere?
Aşağı bana.
Orada çok sıcak adam duramıyor orada ya.
Nereye gideceğiz? Her sıcak yavrum.
<laughs>
Yanıyor rahat tabii cayır cayır.
Oradakilerle.
Mesela Balayına Karadeniz'e.
Mersin'e gittik Özlem de duramadık orada. Çok sıcak orada.
Bir hafta mı ne durduk iyi?
Dört gün beş gün anca durabildik.
Pencere aynı bacım. Şimdi dokuzuncu ayda gideceğim.
Şimdi şeyden indik, otobüsten indik bir görsen, bu bir sıcak üfürüyor. Nasıl?
Yüzüne vuruyor ya. Bir gün durdun mu ikincisi gün alışıyorsun kız.
He. <laughs>
Kurban hisseleriniz ne kadar aşağı?
Dokuzuncu ayda sekizinci ayda gideceğiniz öyle illere.
Kurban hisseleriniz ne kadar?
kırk beş milyar.
Vallahi mı?
Evet. Allah yavrum.
Kurban.
Ben yirmi beşe girdim Aksaray'da.
O hissesine göre.
Yani o kurbanına göre. Yani bir de etine göre kesilmez ki kurban.
Aynen.
Ha Çardak koyunda keseceğim ben de.
Ha. Orayı nerede buldun?
Arkadaşlarım var.
Özlem oraya girmiş, ben de buraya girdim. Arkadaşlar otuz sekiz milyara girdim ben.
Sen niye öyle otuz sekize girdin ya?
Bu da orada girmiş.
Tosun ya annemin de.
Ben aldığımı dağıtacağım. Hayır yapıyorum.
Hı.
Aksaray'da da orada, Aksaray'da. Bana etmeye getirme benim etim benim dolaplarıma yeter.
Olmayanlara dağıtacağım. Ben et yemem ki.
yirmi,
Etten, tavuktan iyice bıktım Allah, şey, gücüne gitmesin yani de.
yirmi beş milyara Omar girdi.
Her gittiğimizde mangal yakıyorlar.
yirmi beş milyara Omar girdi. otuz sekiz milyara da ben girdim, Tosun'a girdim. Ondan sonra sen kaça girdin kız?
yirmi beş.
yirmi beşe de bu Özlem girmiş arkadaşlar.
Normal bizim inek ya.
İyilik bizde.
Kurbanlar.
He.
Biz giremiyoruz o zaman bize et <laughs> alacak.
Yiyeceğin azet olsun.
Ben sana, ben sana getiririm oradan.
Görüyor musun maşallah yiyeceğim diyor et olsun diyor.
Millet bizden arkadaşlar, ondan sonra
Vallahi oranın insanları nasıl iyi.
olmayanlara dağıtacağım poşet poşet.
Şimdiden soruyorlar vallahi kurban kesiyor mu? Bak utanma söyle.
Aynen illerde iyi dolu.
Bu et kesildi mi ya dolaba dolmaz arkadaşlar. Bu yedi sekiz eve dağılır.
Aynen.
Ondan olmayanlara, kesmeyenlere verilir. Hayrına diğer. Bir de olmayanlara ondan sonra verme yok bizim mahallede. Keserler, dolaba doldururlar. Kimseye bir sokum et vermezler.
Sizin mahallede öyle mi?
Bizim mahalle öyle.
Mahallemizi niye kınıyor?
Esas öyle bak, kınamıyorum.
<laughs> Gerçek öyle.
Et kesildi mi ya yedi sekiz eve dağılır.
Naci yenge Narin nene verir, Naci yenge verir ama anne.
Ama Naciye getirir bak.
Her sene bak ben otuz yaşındayım da Naci yenge de Narin nene de kesinlikle dağıtır.
İster kes ister kesme bak, Yaşar Emin'in evi getirir, dağıtır.
He.
Naciye'nin evi dağıtır. Ama başkalarından bir sokum et göremem arkadaşlar.
Hı. Ne olurlar?
İlla dolaplarına doldururlar, sucuk çektirirler, kıyma yaptırırlar.
Dolap.
Mahalleye bir sokum vermezler.
Ama çok günah o. Kurbanı kestin mi?
Bizim mahalle böyle ya.
Kurbanı kestin mi onu önce bir şey diyeceksin, ayarlayacaksın, kesmeyenlere vereceksin.
O kanı akıtıyor, ondan sonra onun hayrını akıtıyor o kanı. Etin için değil, kanın için. Dolaba doldurmanın için değil, onu dağıtacaksın hayrına. O mahallede, bizim mahallede öyle bir şey yok arkadaşlar.
Dursun da başlasın da kapat.
Yapma.
Neyse sevgili takipçilerim, biz çayımızı içelim canlarım. Bizim sohbetimize doyum olmaz. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Herkese hayırlı hafta sonları.
Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Leyla.